Afiyetler olsun Ahmet Beyciğim. Size de Asuman Hanım. E, haklısınız tabii. Yani Mersin sahilinde keyif yapmak da bir başka oluyor hani. Ye, iç, eğlen, gez, toz, deniz kokusu çek ciğerlerine. Oh, oh, afiyetler olsun. Tadını çıkarın efendim, tadını çıkarın. Bu da bizden olsun Rutkay Beyciğim. Taze efendim, taze. Hiç dert etmeyin. Herkese ve herkeseye göre. Şimdilik dört tane, kaldı dokuz. Bakkal, kır kahvesi, limon kafe, e bir de bizden biri. Sizli bizli olmayalım, gelin oturalım, keyif yapalım. E tabii Mersinli Ahmet, Haldun Dormen de sizi görecek. Açıldık efendim, açıldık. Buyurunuz. Mersin Büyükşehir Belediyesi gururla sunar.